Hayırlı olsun, çok güzel. Şimdi başkanımızdan bilgi aldık. Ee, çok mutlu olduk. Gaziantep'imiz için, hemşehrilerimiz için, Şahinbey'imiz için e, çok kolaylaştırıcı, e, vatandaşlarımız için çok güzel bir hizmet. Teşekkür ediyoruz başkanım. İki ayrı tünel, hem giriş hem geliş.
Çift şerit.
E, çift şerit olacak. yirmi beş dakika, yirmi yirmi beş dakikalık yolun bir, bir buçuk dakikaya ineceği e, bir sonuca ulaşacağız. Yıl sonuna kadar e, teslim edecek.
yirmi beş Aralık.
yirmi beş Aralık Gaziantep'imizin Kurtuluş Günü'ne yetişecek. Ve böylece vatandaşlarımız hem yakıttan tasarruf edecek, hem zamandan tasarruf edecek, hem stresten kurtulacak, hem de e, yeşil şehir olma yolunda çok önemli bir katkı olacak. Çevremiz daha da sağlıklı olacak, daha da e, yeşil olacak. E, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Emeği geçen tüm e, müteahhit firmamıza, işçilerimize, emekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Kazasız belasız inşallah en kısa zamanda vatandaşlarımızın hizmetine girmiş olur. Biz de Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli bakanımızla bunu yerinde e, görmek üzere geldik. Çok mutlu olduk. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Yaparsak parti yapar.